Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Hunger Games'in tam on beşinci on beşinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün sizinle yeni skin diye e, yeni skin, bu benim skinim. İsterseniz göstereyim. Şöyle gördüğün gibi gözlük var. Biliyorsunuzdur. Öbür videolar bunu kullanıyordum. Gözlük olması daha iyi. Ben gözlük kullanmayı istedim. Eee Bu gözlüğü nereden aldım dersin? Yani gözlük animasyondan aldım. Animasyon gözlüğünü alabilirsiniz. Ben animasyon gözlüğünü aldım. üç D animasyonu gözlüğünü aldım. Oradan yapıştırdım. Recording. Look be YouTuber var Dik Bey bilirse. Şarneyim. YouTube YouTube arkadaşlar, YouTube. Okey. YouTube YouTube Yıldız Seroglayacağım gitsin. Yer oğlum. Çap yap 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 yap. Retçiler işte. Retçiler. Retçiler, retçiler çok seviyorum ben. Ben retçi olmak istiyorum. Tamam arkadaşlar, devam edelim. YouTube Verkings iki bin iki. Benim de var lan. Verkings iki bin iki. Bap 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 bap. YouTube YouTuber. Abi YouTuber'cılar geldi ha. Yani videoda çıkarsam. Aa. Tamam arkadaşlar, sana kalmış. yirmi, yirmi dokuz, yirmi yedi, yirmi altı. beş, yirmi üç, yirmi iki, iki, bir, yirmi. yirmi derken başlıyormuş ya. Creeper King. Ona güzel şey çıkmış. Bana çıkmamış. Creeper King de şansımız lan. Ne kadar şanslı biliyor musunuz? Şurada çok şey oluyor işte. Ben orayı çok yapıyorum. Oraya doğru ilerliyorum. on beş saniye içinde P V P başlayacak. Ka kaç kişi öldüreceğim bu şey orada. Çok kişi öldüremiyorum da.
Hı, tamam başka. Bir şey öldürecek miyim gibi görünmüyorum. Şunu iki defa baş vuracağım. Bir de şöyle Katniss vuracağım. Katniss'lik. Vuramadım Katniss'lik. Hem de Katniss atmıyor bunda. Onları kapışsın boş ver. De ben de gireyim kapışmaya. Ama ne koyar.
Abi.
Abi nerede adam ya? Abi kaçıyor. Abi kaçsın adam. Abi şu şeyi kapatmak istiyorum ya. Aklımda şu an adam geliyor bakıyorum. Adam peşimde. Ben hemen yemeğimi yiyeyim. Yemezsem öleceğim gibi gör görünüyor. Şöyle. Hemen yiyeyim. Ah tamam. Hadi geç. Furister C D C'deki. Çok güçlü ya. Sizin video çekiyordur arkadaşlar. D C'deki öldü, tamamdır adam. Adamsınız lan hepiniz.
Abi.
Ne?
Başka yer çiz. Abi başka yer çiz. Başka yer. Ben bak onu istiyorum. Hep başım olmuyor. Oo, kaç tane adamım var?
Tamam arkadaşlar devam edelim.
Başlıyor şimdi.
Hmm. Bir dakika gitmek zorundaydım. Ee, yukarı geleceğim. Yukarıda bir kişi var mı diye bakıyorum. Bu arada YouTube'a. YouTube yazıyor. Çok güzel. Yapmışlar. Yenilemişler yani burayı. YouTube yazması kötü ama. Onu söyleyeyim. YouTube yazmış. Abi amına koy. Mesela adam mı var? Vuruyor mu? Vuruyor ama ok çıkmıyor ya. Allah üç. Türkçe. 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 Bu kötü işte ok vurmuş. Ok bir şey yaramaz ki bu bu Survival Games'te. Hiçbir şey yaramıyor şu an ok. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ok hiçbir şey yaramaz bu Survival Games'te söyleyeyim. Bu versiyonda ok hiçbir şey yaramaz.
Bir adamı
Yani, ok hiçbir şey yaramaz söyleyeyim ama bunu. Lan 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 lan. Aşağıdaki şey Allah, aşağıda adam mı var ya? Adam var ha, bak ben orada kalmış öyle.
Beni oynayayım.
Cişin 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 derler, beni de derler, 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 bada derler.
Öldü. Öldü mü?
Derler, hip hop derler, hip hop derler. Aa, çakmak. Çakmak çıktı. Güzel şeyler çıkarsa kesin alın, bırakmayın. Chest'te hiçbir şey bırakmayın. Bırakmayın güzel şeyler çıkarsa bile bırakmayın. Bırakmayın, bırakmayın. Güzel şeyler çıkar. Burada ok bir şey yaramaz. Şunu koyayım. Bir kere bu yaramaz bir şey. Şunu da koyayım. Bir şey yaramaz onlar. Şimdi bug mı oluyor bilmiyorum ama. Çok kötü bug oluyordur bende. Hemen şunları giyek. Hemen şunu. Hmm, olmadı. Hemen şunu koyak. Tamam, çakmamız var. İyi, çakmamızı buraya koyak.
Siktir.
Bunu da buraya koyak. Hemen şunu. Bunun yerine değiştirerek hayır, bunu bunu koyak. Hı, tamam. Ee, şimdi nasıl gideceğiz öbür tarafa. Buna bakayım ya. Bu chest'te dolmuştur. Güzel şey çıkmadı ama ne de yarar bir şey çıktı. Ee, ee, bir şey çıkmamış ya. Ben de diyorum aynı şeyler çıkıyor. Chest'e bakmıştım, bakmamıştım. Güzel şey çıkmış. Ben çiyan sevmiyorum, ondan almıyorum. Çünkü çiyan pantolon ya da bir şey. Çok sevmiyorum ben çiyanı. Kötü. Flint'e bakın arkadaşlar, Flint nasıl yanıyor.
Bu var,
Dersi arkadaşlar server kendi kendine yakar.
bu var, bu var, bu var, bu var.
Flint. Ha, Flint öyle bir yanar ki. Ben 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 derim abi. Ben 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 derim abi.
O patladı.
Tamam şimdi şunu alayım. O iki tane. Bir bir dakika. Ortaya gidelim. T T dedi ya. Yes dedi bir şey. Battle Pro H D. Battle Pro H D öldürebilir miyim diye düşünüyorum. Geldim lan, birisi geldi lan buraya. Of of of, demir kılıcı var adamın. Adamın demir kılıcı var.
Very king. Dura, dura, dura. Lan buraya. Gel lan da savaşak. Dondu dondu. Çünkü o da bana sataşacak. İyi iyi. Bana sataşacak demek ki. Bomba yapacağım adama. Bomba yapacaktım da.
Aa, aa.
Arkadaşlar abone olursanız benim on beşinci video bu.